Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Stat Top on serimizde ikinci bölüme geldik arkadaşlar. Bu bölümde sizlere atağı en yüksek on Pokemon'u sunacağım. Geçen bölümde biliyorsunuz ilk bölümümüzde H P'si en yüksek on Pokemon'u sunmuştum sizlere. Onu hemen sağ üst köşede şu an izlemediyseniz eğer önerilen videolarda görebilirsiniz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan ikinci bölüme atağı en yüksek on Pokemon'a geçelim. Bir Pokemon'un arkadaşlar altı tane stat değeri var. Bunu geçen bölümde de söylemiştik. Sanırım her bölümde de hatırlatmak gerekiyor. Bunlar H P, atak, defans, special attack, special defense ve hız şeklindeydi. Bunlar Pokemon'un stat değerleri olarak geçiyor arkadaşlar ve hepsinin toplamı da toplam stat değeri oluyor. Ama Pokemon'ların toplam stat değeri değil arkadaşlar. Belli statlardaki değerleri önemli. Mesela atağı yüksek mi, defansı yüksek mi şeklinde bakmak daha doğru olacaktır. Bugün sizlere arkadaşlar atağı en yüksek on Pokemon'u sunacağım. Ama öncelikle atak neymiş bunu sizlere sunmak istiyorum. Atak statı arkadaşlar Pokemon'un fiziksel atak yapabilme gücüdür. Fiziksel atak nedir arkadaşlar? Fiziksel atak Pokemon'un rakibiyle olan fiziksel teması sonucu oluşan saldırılar. Yani geriden işte bir enerji atma, elektrik şoku, alev gibi şeyler değil. İşte yumruk, tekme gibi ya da yumruklu tekmeli saldırılar ya da işte vücut kullanarak işte boynuz saldırısı ya da body slam gibi tamamen vücudu kullanan saldırılar gibi arkadaşlar fiziksel saldırılar yapmasıdır. Yani rakibe fiziksel temasta bulunmasıdır. Atak stadı da işte bu fiziksel temasta yapılan atağın gücünü gösterir. Dilerseniz listemize geçelim. Listemizde ilginç bir durum var arkadaşlar. Bazı basamaklarda çok fazla Pokemon var. Çünkü atak değeri birbirinin aynı olan çok Pokemon var. Ya bunları da size sunacağım. Bir de listemiz bir hayli mega evrimle dolu olacak. İşin içinde atak olduğu için. Ama mega evrimleri devre dışı bırakmak istemedim. Biz ne varsa onu sunmak istedik. Dilerseniz hadi başlayalım. on numara Groudon, Rayquaza, Deoxys, Zekrom, Mega Mewtwo Y, Mega Scizor, Aegislash, Mega Absol, Mega Swampert, Kyogre ve Mega Beedrill arkadaşlar. yüz elli atak değeri. Evet, onuncu sırada bir hayli Pokemon bulunuyor arkadaşlar. Saymış olduğumuz Pokemon'lardan Groudon üçüncü neslin efsane Pokemon'larından, yer türünde kendisi yüz elli atak değerine sahip olan Pokemon'lardan. Rayquaza yine üçüncü nesildeki efsanelerden arkadaşlar. Dragon uçuş türünde ve yine yüz elli atak değerine sahip. Deoxys gene üçüncü nesildeki efsane Pokemon'lardan. üçüncü nesilde böyle bir sıralama yapılmış sanki. Yine yüz elli atak değerine sahip. Aynı şekilde arkadaşlar Kyogre da var burada. Kyogre da yine üçüncü nesildeki efsanelerden ve atak değeri yüz elli. Hepsinin aynı yapılmış. beşinci neslin maskot efsanelerinden Zekrom Yine yüz elli atak değerine sahip. Kendisi Dragon elektrik türünde. Mega Mewtwo Y arkadaşlar. Mewtwo'nun Y oyunundaki Mega evrimi. O da yüz elli atak değerine sahip. Kendisi psişik türde. Mega Scizor çelik ve böcek türündeki Mega Scizor da arkadaşlar yine yüz elli atak değerine sahip. Aegislash, Aegislash'ın biliyorsunuz atak formu yüz elli atak değerine sahip. Kendisi hayalet çelik türünde. Mega Absol arkadaşlar karanlık türdeki Mega Absol da yine yüz elli atak değerine sahip. Mega Swampert üçüncü nesildeki başlangıç Pokemon'larından Swampert'ın Mega'sı. O da yine yüz elli atak değerine sahip. Su yer türünde. Son olarak da Mega Beedrill'ı söyleyebiliriz. Böcek zehir türündeki Mega Beedrill'ın da yine atak değeri yüz elli. Bu Pokemon'ların atak değerleri en fazla dört yüz otuz sekize kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ve böylece on numarayı bu grup teşkil ediyor. dokuz numara Mega Pinsir, Mega Gyarados yüz elli beş atak değeri. altıncı nesilde ortaya çıkan Mega evrimler arkadaşlar dediğim gibi listemizi kapladı. Çünkü atak değeri olarak gerçekten Mega evrimlerin yüksek oluyor atağı. Mega Pinsir da bunlardan biri arkadaşlar. Birinci nesildeki böcek Pokemon'lardan Pinsir'ın Mega evrimi böcek uçuş türünde. Kendisinin yüz elli beş gibi gayet iyi bir atak değeri var arkadaşlar. Mega Gyarados ise zaten Gyarados'u anlatmaya gerek yok. Birinci nesildeki önemli Pokemon'lardan, güçlü Pokemon'lardan. Gyarados'un kendisi su uçuş türünde, Mega'sı ise arkadaşlar su karanlık türde bir Pokemon oldu ve yine atak değeri yüz elli beş. dokuzuncu sırada yer alan Mega Pinsir ve Mega Gyarados'un atak değeri en fazla dört yüz kırk dokuza çıkıyor arkadaşlar. sekiz numara Slaking, Regigigas, Mega Blaziken, Mega Diancie, Hoopa Unbound Form. Atak değeri yüz altmış. Evet, sekiz numarada da bizi beş tane Pokemon karşılıyor arkadaşlar. Geçenki listede de bulunan Slaking yine burada karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi Slaking normal türde bir Pokemon üçüncü nesilden ama stat değerleri neredeyse efsane gibi. Regigigas dördüncü nesildeki efsane Pokemon'lardan. Kendisinin yüz altmış atak değeri var yine. Mega Blaziken, Blaziken zaten atak yönünde güçlü bir Pokemon'du. Ateş savaş türünde. E, Mega'sı da yine beklendiği şekilde çok güçlü. yüz altmış atak değerine sahip. Mega Diancie de arkadaşlar yine yüz altmış atak değerine sahip. Kaya Peri türündeki altıncı nesil efsanelerinden kendisi. Ve yine altıncı nesil efsanelerinden Hoopa. Hoopa'nın Unbound formu arkadaşlar. Biliyorsunuz o çirkin ve dev formu. yüz altmış atak değerine sahip. sekizinci sırada bulunan bu beş Pokemon'un atak değeri de arkadaşlar en fazla dört yüz altmışa kadar çıkabiliyor. yedi numara Mega Tyranitar, atak değeri yüz altmış dört. yedinci sırada tek bir Pokemon görüyoruz arkadaşlar. Mega Tyranitar. Tyranitar zaten ikinci nesildeki Pseudo Legend Pokemon arkadaşlar. Stat değeri zaten yüksek olan bir Pokemon. Kaya karanlık türde bir Pokemon'du kendisi. Mega Tyranitar'da Mega evrimi de yine tabii ki yüksek stat değerlerine sahip yüz altmış dört gibi bir atak değerine sahip oluyor. Mega Tyranitar'da arkadaşlar en fazla dört yüz altmış dokuz gibi bir atak değerine çıkabiliyor. Hem defansıyla hem de atağıyla öne çıkan Mega Tyranitar listemizde yedi numarada arkadaşlar. altı numara Rampardos, Mega Banette, Mega Gallade. Atak değeri yüz altmış beş. üç tane Pokemon altıncı sırayı işgal ediyor arkadaşlar. Birincisi Rampardos. Rampardos herhangi bir mega evrim olmadan altıncı sırada yer alması gerçekten iyi. Yani normal haliyle yüz altmış beş atak değerine sahip. Bununla birlikte iki tane mega evrimimiz var. Mega Banette ve Mega Gallade yine yüz altmış beş atak değerine sahip. Rampardos kaya türünde bir Pokemon. Mega Banette hayalet türünde. Mega Gallade ise psişik savaş türünde bir Pokemon. Burada Mega Gallade'i de çok sevdiğim ve takımımda bulundurduğumu da ayrıca eklemek istiyorum. Bu üç Pokemon'un da atak değeri arkadaşlar en fazla dört yüz yetmiş bire kadar çıkabiliyormuş. beş numara Black Kyurem ve Mega Garchomp. Atak değeri yüz yetmiş. beşinci sırada Kyurem'in Black Kyurem formunu görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kyurem'in iki tane formu var. Black Kyurem ve White Kyurem şeklinde. Reshiram ve Zekrom'un D N A'larıyla oluşan bir formu. Black Kyurem burada arkadaşlar atak değeriyle öne çıkıyor. yüz yetmiş gibi bir atak değerine sahip. Zaten en güçlü Dragon Pokemon'lardan biri kendisi. Mega Garchomp da arkadaşlar biliyorsunuz Garchomp zaten dördüncü nesildeki Pseudo Legend Pokemon'lardan. Kendisinin zaten yüksek atak değeri var. Mega Garchomp da yine yüz yetmiş gibi bir atak değerine sahip. Black Kyurem ve Mega Garchomp arkadaşlar dört yüz seksen iki gibi bir atak değerine çıkabiliyor. dört numara Deoxys atak formu Primal Groudon Mega Rayquaza. Atak değeri yüz seksen. Dördüncü sırada da üç tane Pokemon ağırlıyoruz arkadaşlar. Bu Pokemon'lardan ilki Deoxys'in atak formu. Deoxys'in normal hali de zaten listemizde bulunuyordu onuncu sırada. Atak formuyla da dördüncü sırada yer alıyor. Kendisinin yüz seksen atağı var. Gerçekten çok başarılı. üçüncü nesildeki efsane Pokemon Deoxys. dördüncü sıradaki diğer Pokemon Primal Groudon arkadaşlar. Groudon yine kendisi onuncu sırada bulunuyordu. Primal formu ise dördüncü sırada bulunuyor. üçüncü nesil oyunları Ruby Sapphire'ın arkadaşlar remake'inde kendisinin Primal formu çıkmıştı ve atak değeri yüz seksen. Groudon yer türündeyken Primal Groudon yer ateş türünde arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Son olarak da dördüncü sırada Mega Rayquaza'yı görüyoruz. Mega Rayquaza da arkadaşlar yüz seksen atak değerine sahip. Kendisi zaten onuncu sırada bulunuyordu. Mega'sı da böylece yüz seksen atak değeriyle dördüncü sırada. Bu üç Pokemon'un atak değeri de en fazla beş yüz dörde kadar çıkabiliyor arkadaşlar. üç numara Kartana. Atak değeri yüz seksen bir. Evet, bir puan farklı arkadaşlar. üçüncü sıraya çıkan Kartana biliyorsunuz yedinci nesildeki Ultra Beast'lerden biri. İlginç bir görünüşü olan bir Pokemon arkadaşlar. Kendisi çimen çelik türünde. Kartana gerçekten müthiş bir atak değerine sahip. Herhangi bir mega evrim değil. Yani kendi haliyle bu atak değerine sahip olması gerçekten güzel. Ultra Beast'ler arasında zaten hemen hemen her Pokemon bir stat değeriyle öne çıkıyor. Geçenki listede biliyorsunuz biz H P değerinde Guzzlord'u görmüştük. Burada da Kartana'yı gördük. Yani Ultra Beast'ler bu listede olacak gibi görünüyor. Kartana da listemizde üçüncü sırada, atak değeri yüz seksen bir ve maksimum olarak arkadaşlar beş yüz yediye çıkıyor atak değeri. iki numara Mega Heracross atak değeri yüz seksen beş. Mega evrimler içerisinde gerçekten atak değeriyle çok öne çıkan bir Pokemon Mega Heracross. Çünkü Heracross'un kendisi de atak yönüyle çok öne çıkıyordu. Böcek savaş türündeki Heracross zaten normal haliyle de çok iyi bir atak değerine sahip. Mega'sı da yüz seksen beş gibi bir atak değerine çıkıyor arkadaşlar. Mega Heracross tamam, görünüş olarak benim çok sevmediğim, beğenmediğim mega evrimlerden biri. Fakat arkadaşlar atak yönüyle ve ability'siyle bir araya geldiğinde gerçekten çok başarılı bir Pokemon olabiliyor. Listemizde dediğim gibi ikinci sırada yer aldı. yüz seksen beş atak değeri ise maksimumda beş yüz on beşe kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ve geldik listemizin bir numarasına arkadaşlar. Biliyorsunuz bu listelerde bonus olmuyor. Çünkü bunlar benim kişisel fikirlerimle oluşan listeler değil. Tamamen Pokemon'ların stat değerine göre sıralama yapıyorum. Bu nedenle bonus olmuyor. Direkt olarak listemizin bir numarasını söyleyelim. Yine bir numarada bir mega evrim görüyoruz arkadaşlar. Atak değeriyle zirvede olan Pokemon Mega Mewtwo X arkadaşlar. Atak değeri yüz doksan. Birinci nesildeki en güçlü efsane Pokemon olan Mewtwo arkadaşlar zaten Pokemon severlerin gönlünde taht kurmuş Pokemon'lardan biri. Mewtwo'nun altıncı nesil oyunlarında iki tane Mega evrimi çıktı arkadaşlar. İşte Mega Mewtwo X ve Mega Mewtwo Y şeklinde. Biz Mega Mewtwo Y'yi filmde görmüştük hatırlarsanız arkadaşlar. Genosect'li filmde, fakat X'i pek bir yerde görmedik. Çünkü ilginç bir şekilde Mega Mewtwo X arkadaşlar psişik savaş türünde, aynı Gallade gibi savaş türünü alıyor. Görünüş yönüyle de zaten bir savaşçı görünümü var. Tamam, tasarım bence bozulmuş biraz ama görünüşü o şekilde. Ve zaten Mewtwo gibi güçlü bir Pokemon'un da Megas'ının arkadaşlar atak değerinin bu kadar yüksek olması beklenen bir şeydi. Savaşçı olduğu için, savaş türünde olduğu için zaten fiziksel atağının yüksek olması beklenir. Ama yüz doksan gibi bir atak değeriyle de gerçekten çok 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 güçlü bir Pokemon oldu. Atağı en yüksek on Pokemon listemizin de zirvesinde yer aldı arkadaşlar Mega Mewtwo X. yüz doksan atak değeri arkadaşlar en fazla beş yüz yirmi altı oluyor. Bu da gerçekten müthiş bir değer. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ikinci bölümde Stat Top on serimizin ikinci bölümünde atağı en yüksek olan on Pokemon'u sıraladım. Aslında on Pokemon dedim ama ondan fazla Pokemon saydım. Yani bu listeler bu şekilde olacak çünkü birbirinin aynısı olan stat değerleri mutlaka olacaktır arkadaşlar. Gelecek bölümde defansa bakıyoruz. Duvar olan, defans olan Pokemon'lara bakacağız. Siz de arkadaşlar bu listede en beğendiğiniz atakçı Pokemon'u yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek bölümde en iyi defansa sahip on Pokemon'da görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go!